Babatorik.
Merhaba değerli izleyenler. iki bin on iki Avrupa elemelerinde C grubunda Italya ve Estonya takımları üç Haziran Cuma günü karşı karşıya gelecekler. Ee, Italya takımı e, oynadıkları beş maçta e, dört galibiyet, bir beraberlikle ve on üç puanla e, C grubunun zirvesinde gözüküyorlar. E, aslına bakarsanız Dünya Kupası'nda turnuvaya erken veda etmelerinin ardından gösterdikleri performans oldukça etkili ve göze batmış durumda. Çünkü İtalya'nın Dünya Kupası'nda oldukça etkisiz, mücadele gücünden yoksun bir şekilde özellikle yaşlı oyuncularının fazlalığıyla e, turnuvayı erken kapatmalarına sebep olmuştu. İtalya'da bir yeniden gençleşme operasyonu var diyebiliriz. E, genç oyuncular kadrolara çağrılıyor bundan sonra. E, ve bu maçla ilgili olarak da Estonya ile kendi evlerinde karşılaşacaklar. E, Estonya takımına ise baktığımızda e, oynadıkları mücadelelerde beş maçta grupta iki galibiyetleri, bir beraberlikleri ve iki mağlubiyetleri var. E, aslında ters gelen bir takım rakiplerinin Estonya takımı. Ne zaman ne yapacakları belli olmuyor. Ancak İtalya'nın kendi seyircisi önünde sahasında yapacakları bu maçta belki Estonya takımı farklı bir rakiple karşılaşsa sürprize olanak sağlayan bir maç olabilirdi ama ben İtalya'nın sürprize kendi evinde imkan vermeyeceğini, e, bu maçı kazanacağını düşünüyorum ve Italya bu maçı da kazandığı takdirde zaten maç fazlasıyla ikinci sıradaki Slovenya'nın beş puan önünde olduğunu düşünürsek, e, neredeyse bu maçı kazandığı takdirde iki bin on ikiye katılacak takımlar arasında adını yazdırması kesinleşen ilk takımlardan hemen hemen biri olabilir. Böyle de önemli bir mücadeleye sahip Italya maçı, Italya ve Estonya maçı. Bu maçla ilgili benim tahminim İtalya'nın kendi evinde Estonya karşısında maçı kazanacağı yönündedir. Tercihim ev sahibi kazanır Italya.
Babatorik.